Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Roblox oynuyoruz. Abimle birlikte hikaye yapacağız. Baba, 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 hadi ev alalım baba. Vay baba, ben hediyeymiş. Uy, çok iyi baba. Ben buna girerim baba. Ben buna girerim baba. Baba git, baba git. Tamam baba, biniyorum, duy. Duy baba, biniyorum. Bindim baba. Bindim, gidebilirsin. Gidebilirsin. Allah Allah Allah. Allah Allah. Hadi gidelim baba, evimize gidelim. Arkadaşlar, birazdan evimize gideceğiz. Ve yaramazlıklar yapacağız. <laughs> Vay, çok iyi. İyiyim. Tamam. Baba gel baba. Hadi bu evde oturuyoruz baba. Şuraya park et. Şuraya park et baba ya. Baba oraya gitme. Baba hayır. Ya baba ya. Neyse ben video çekeyim orada arkadaşlar. Bu arada herkese iyi günler dileyim. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi gidelim. Eve gidelim hemen. Şöyle gidelim. <clears throat> Arkadaşlar azıcık boyumu güzel, azıcık boyumu büyütmem lazım. Heh. Şimdi burada. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Fortnite oynuyoruz. Fortnite'dan şimdi Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz. Umarım iyisinizdir. Keşke iyi olsanız, iyisinizdir inşallah zaten. İyisinizdir. Ben de sizi daha çok iyi yapmaya geldim ve zombi geldi. Şimdi edit yapalım. Tıkı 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 tıkı. Tıkı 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 tıkı. Tıkı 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 tıkı. Yap yap yap. Tamam. Şimdi edit yaptık. Aha, aboneler almaya başladı. Yeşil ekranı geldi. Yeşil ekranı. Oh my god. Shopping. Hemen editimizi yapalım. Hack yapıyoruz. Hemen editimizi yapalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Klon Çılgın'ı oynuyoruz. Klon Çılgın'ına Infinity Klon aldım. Şimdi gidiyorum. Azıcık babama gideceğim. Babama gidiyorum. La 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 la. Aslanlarım var benim.
Baba baba baba. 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 Baba azıcık sen de yemek yiyebilir miyim?
Ne?
Yemeğim yok da.
Dışarıya gidelim orada yeriz.
Tamam baba. Hadi gidelim. Kapıyı aç ya.
Burada. Garaj var.
Tamam. Izgara ustasını aç baba ya. Izgara ustasını aç. Izgara ustasını aç lan. Hadi.
Gel.
Geliyorum. Baba ben kendi arabamı çıkartacağım. Ya indi beni. Ben büyüdüm. Ben büyüdüm, çocuk çocuk oldum. Ben kendi arabamı çıkartabilirim artık. Hemen şu arabayı çıkartayım. Şunu çıkartayım. Hızında 55 yapalım. Tamam. Hemen şöyle 1,5. Tamam gidiyorum baba, geliyorum. Hadi hamburgerciye gidelim. Baba hadi hamburgerciye. Baba çekil, ne yapıyorsun lan? Baba ne yapıyorsun ya? Allah'ım yarabbim. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Allah'ım yarabbim. Hamburgerciye gidelim bari. Hamburger. Abi bana bir tane hamburger verir misin? Tamam efendim, alın. Ya ne yapayım ya? Allah'ım yarabbim. Yam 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 yam. Oo, karnım da doydu baba. Oh. Baba gel hadi. Kendi arabamı alıp gidelim hadi. Gel karnivara. Gel benim arabama bin. Baba ben kendi payamla aldım bunu bu arada. Bir bakayım ya. Alo. Baba gel hadi. Hadi gel baba.
Edis, birisi geldi oyuna.
Baba gel hadi. Gel çabuk.
Edis, arkadaşın geldi.
Bir şey olmaz. Hadi gel. Hadi gel çarpışan oto. Çarpışan oto. Çok iyi.
Vaa, baba gel. Baba gel. Vaa. Arkadaşlar arkadaşım da geldi. Şu an burada. Onunla bir konuşacağım. Baba gel, baba gel, baba gel. Hadi, hadi bakalım. Gel. Hadi baba. Abo. <laughs> Hemen bin. Hadi gel. Oo, baba gel be. Arkadaşlar oha. Tuttu. Arkadaşım da dans yapıyor. Vi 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 vi. Kayıttayım. Arkadaşlar onun da kanalına abone olmayı unutmayın. İsmi Memeli Köpek. Kanalın ismi Mahram. Hemen yazalım. Tam. Woohoo. Woohoo.